Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar bugün küreselde her maç deste değişerek kasacağız. Dünyada şu anda 414. sıradayız. Destelerimizi göstereyim. İlk destemiz bu madenci duvar yıkıcı destesi. Gerçekten çok güçlü. İkinci destemiz Elektrodev, üçüncü destemiz Kraltevi, dördüncü destemiz Mezarlık Sarmaşık, beşinci destemiz de Golem. Ama biz 5 numaradan başlayıp 1'e doğru ilerleyeceğiz. Hadi başlayalım. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Dünya finali izleme videosu paylaşmıştım dün bu kanalda, SeeOk Clash Royale kanalımızda. Ama devamını Semih Kaya'dan paylaşma kararı aldım. Çünkü bu kanalda daha çok böyle dik ekran videolar çekiyoruz. Haberiniz olsun dedim. Kanalı sabitlerim yorumlara. İyi seyirler. Minyon açılışına başlayalım. Clash Royale'in en kolay sezonu bu sezon. Niye? Çoğu e-sporcu şu an dünya finalinde yurt dışında, o yüzden kupada oynamıyor. İskeletler. Desteği döndürelim. Duvar yıkıcı döndürdük. Çok terste kaldık orada ama iyi kurtardık. Yok artık. <laughs> Minyonlar artık minyon sürüsü var. Kulübe dikebiliriz. Minyonlarımız var. Umarım çarpma oklar veya öyle bir şey basmaz buraya. Şu an bir tık gerideyiz ama problem yok. Adam madenciyle vurdu, biz vuramadık. Hadi minyonlar. Ha bak, kasıtlı olarak hasar yiyor şu anda. Atak yapacak. Zehir basmak zorundayız. Kulübemiz yok. Hayalet şart şu anda. Evet, bayağı bir hasar yiyeceğiz. Orada çok iyi oynadı. Yani taktiği iyi yaptı. Kulübemiz olmadığını görünce hemen köprüden girmek istedi. Hala kazanabiliriz. Ona Barbar Vali basabiliriz bence kapanmadan. Kulübe dikebiliriz. İskeletlerle ortaya doğru çekelim hepsini. Minyonlar. Duvar yıkıcı basalım. Adam çok pis yakalıyor. Oh be, çok iyi. Evrimli hayalet. Kontra atak değeri çok iyi. Tekrar görünmez olmalı. O yüzden Barbar Vali basabiliriz. Ölme. Kapan. Oh. Vur kuleye. Çok iyi. <laughs> Harbi çok rahatladım. Şu an maç eşitlendi. Madenci atıp birazcık daha vurabiliriz. Duvar yıkıcıyı basmıyorum. Çok bariz olur. Minyonlar. Kulübe dikelim madem. O minyon sürüsü kuleye vurmasın. Adam madenciyi yanlış mı attı? <laughs> Bir de anti emojisi atıyor bana. Soldan baskı yapabiliriz. O dev üzerimize gelirken tanklayalım bunları madenciyle. Hayalet evrimini keselim erkenden, görünmez olmasın.
İki tane kulüp atalım bence, değil mi? Çok iyi tutmaz mı şu an? Zehir basılır minyonlara. <laughs> Çok iyi savunma. Her yerde şu an mızraklar var. Buradan bayağı bir iksir kâr aldık. O yüzden minyonları bırakalım. Bak hala saldırmaya çalışıyor. Duvar güzel patlatsın onları. Direkt köprüden girelim. Acil girmemiz lazım. Aşırı kârdayız ya. Zehir birazcık agresif kaçtı şu anda. Kulübe yetiş. Büyü atabilir. Tamam, hala yaşıyoruz. Madenci atabiliriz. Ama sağa doğru atıyorum çünkü balıkçı attığında böyle yapınca çekemiyor. Minyonlar. Kulübemiz geldi. Aman diyeyim. Şöyle zaman kazanmak lazım. Minyonlar. Barbar Varili. Sakın vurmasın o. Güzel. Kulübe dikmeye gerek kalmadı. Şimdi var. Bitir. Oy, çok güzel maçtı. Yavru ejder. Yalnız burada anarko aktivasyonu yapsak daha doğruymuş. İlk elim ona davrandı. O yüzden öyle oldu. Şimdi en sevdiğim desteği oynuyoruz. Daha doğrusu en sevdiğim kartı oynuyoruz. Elektrodev. O yüzden mutluyum yani. Adam çok hızlı bir bait destesi oynuyor. Kulübe dikebiliriz. Hem sağ savunuyor hem solu savunuyor. Var ya, bu durumları çok seviyorum gerçekten. Hani normalde ikisine birden bir kart atmanız gerekiyor ve tekte çözüyorsunuz ya. Bilmiyorum, beni çok rahatlatıyor. Şövalye basabiliriz evrim döndürmek için. Sonra anarko aktivasyon yaparız. Bir şey diyeceğim. 1x'teyken asla bu maç umurunuzda olmasın. Bak kulenizi vermeyin yeter. 2x'ten itibaren maç tamamen size geçiyor. Güzel yaptık anarko aktivasyonunu. Hasar bile yemedik. <laughs> O yüzden her şey çok iyi. Atıcıyı güzelce ayarlamaya çalışacağım. Dart'ı vuracak şekilde. O çalıya barbar veli atmayacağım. Deli gibi hasar yiyeceğiz. Ama yeter ki yavru ejderi basacağım. Çünkü umurumda değil yani. 2x'ten itibaren artık bana vurabileceğini biliyorum. Bak yaklaşık 1000 hasar yemeyi kabul ettik az önce. Ama çok rahatım. Hatta bunu da yiyelim. Sonra barbar veli atarız. Bizim yavru ejder niye kuleye vuruyor? <laughs> Nasıl yaptı onu? Şimdi iskelet krala karşı şövalyeyi çok önden basıyorum. Özellik bastığında hani kuleye kadar gitmesin menzili. O mezarlık çıkıyor ya içinden bak. İyice biriksin, sonra kasırga atarız. Bunları yemeyelim yani bir zahmet.
Güzel. Ateş ruhu da atlamayacak ve 2x geldi sayılır. <laughs> Şu anda Dimas'ın vakti kalmadı. Yanlış hatırlamıyorsam bu adam Kazakistanlıydı. Nereden aklımda kalmış bilmiyorum. Evet, 2x geldi. Başlayalım mı? Ya normalde görmezden gelirdim bunu ama atıcı atacağım. Çok istedi, çok kaşındı. Şimdi artık elektrodev zamanı geldi. Evrimler de elimizde. Hani tek bir atakta bitireceğimizden eminim şu an. Tek olmasa bile ne bileyim 2-3 tane atakta biter. Güzel bir varil. Atıcı tanklayacak, o yüzden bastım. Onu görmezden geleceğim. Yavru ejder basıp rüzgar açıp şövalye basalım. Şöyle bir atıcı. O da artık ölsün diye kasırga. Oy. Kulübe dikebiliriz. Ve solda yakalandı. İşte bu. Eşleşme bilgisi çok önemli. Ben moral bozabilirdim çok hasar yedik diye ama işte kendimizden emin oynadık. Ana aktivasyonu yapalım. Ama bir önemi yok çünkü adam ya Kraliyet oynuyordur ya da X'yi. Evet, XL'ciymiş. Önden balıkçı atabiliriz. Niye önden basıyorum bu arada? Çünkü alev topu fırsatı gördüğü anda her yerde basacak. Çünkü bu eşleşme böyle oynanıyor. İkimiz de birbirimize vuramıyoruz. Hayalet basabiliriz tabii ki de burada en mantıklı hamle. Belki evrimden dolayı yakalama ihtimalimiz var. Güzel. İskeletler basabilir hayalete, o yüzden tomruk basıyorum. Yani hep tutacak diye bir şey yok. Çaktırmadan kuleye vuruyoruz. Da adam bizi nasıl vurdu o kadar? Üzülüyorum bu yediğimiz hasara çünkü şöyle söyleyeyim. Ben alev atsam kulesine o da bana alev atacak. O kadar çok büyü hasarı önemli ki burada. Anlatamıyorum yani. Balıkçı atalım madem. Alev basacağımdan %100 eminim. Hatta birazdan kanıtlayacak bak şimdi. Atacak ki. Evet. Bu maç böyle çünkü. Adam X-ray ile vuramayacağı için alev topu döndürüyor. Biz de vuramayacağız ki. Adam sürekli Tesla döndürüyor. Çok riskli bir hareket yapacağım çünkü büyü hasarlarında çok gerideyiz. O yüzden kraliyet devini bastım. Şimdi X-ray gelecek. Avcımız hazır. İskeletler. Elektroru. Avcı ölme. Hadi be. Kule takası yapmaya çalışalım. <laughs> Başka çaremiz yok çünkü. Hadi evrimi hayalet. Güzel. Görünmez muhafız çıkarttı iki tane. Kraliyet devinin vurması lazım bu arada. Kaybettik sol kulemizi. 3 4 5 alması lazım orayı. 6 7 8. Güzel. İyi bir haberim var. Alev topuyla sağ tarafa alabiliriz. Ve şöyle bir kural var Clash Royale'de. Eğer XLG ile çapraz kule alırsanız rakibin XL'nin dibine kart atabildiğiniz için maçı kazanıyorsunuz. Neredeyse direkt kazanıyorsunuz yani. Sadece iki tane alev topu kaldı. Desteği döndürelim. Köprüden tomruk. X'yi basabilir diye bir hayalet basalım. Alev geldi tekrar. Ama önce kraliyet devi. İki tane alev basacak zamanımız hala var şu an. Avcı.
Şövalye iskeletler basalım. Bu önemsiz gözüküyor ama aslında güzel bir hamle. Alev döndürelim. <laughs> Şimdi adam şey düşünecek. Bu alev basmak zorunda saldırayım diyecek. O yüzden hani sona bırakmamak lazım iyice. Tomruk bassak nasıl olur iki tane? Yok, tomruk 59 vuruyormuş. <laughs> Çok zor. Alev dönmek üzere. Aman diyeyim. Var ya, iyi ki orada balıkçı atmışız ha ortadan. Yoksa kaybetmiştik bu maçı. Hayalet basalım bari dibine. Güzel. Şimdi X-El'cinin korkulu rüyasıdır bu. Adamın X-El'in dibine kart atmak ne demek ya? Güzelce önden basıyorum kartlarımızı. Okçu basabilir, o yüzden avcı atıyorum oraya. <laughs> Gir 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 gir. Bir daha desteği döndüreceğiz. Hadi Kraliyet Devi. Yok ya, full savunacak bu. Hala bayağı bir farkımız var. Kraliyet Devi bassak Tesla'yı görür, o yüzden arkadan basıyorum. Şimdi tersten X'e basacak, o yüzden avcıyı bastım. Hayret. <laughs> Normalde Kraliyet... Aa! Eyvah. Kraliyet Devi basmak zorundayız. Balıkçı. Güzel bir alev. Kraliyet Devi vur. Bir vurdu. Bir daha döndürelim. Elinde şu anda Tesla yok. Geldi Kraliyet Devi. Umarım defansif X'e basmaz. Biliyor. Biz de alev döndürelim. Çok geride kaldık. 30 saniye. Güzel. Evrimli hayalet. Kraliyet devini basalım. İkincisi dönsün. Elektroruh. Artı tomruk. İkinci kraliyet devi şu an elinde Tesla yok. Güzel. Aldık. <laughs> Çok iyi aksiyonlu maçtı ha. Girme sen de sus. 3000 madalyondayız ya. Bol şans, aynen şans yendik. Bayağı bir kupa alacağız. 3000 madalyon üzerine çıkıyoruz neredeyse. 37 kupa aldık. Yaramazla başlayalım. Ya şu son 3 gündür gerçekten dünya finali yayını yapacağım diye sabah 4'e kadar oturuyorum. O yüzden kupa kasmaya çok zamanım olmadı ama umarım bu sezon sonu oynayabiliriz. Çünkü gerçekten en kolay sezon dediğim gibi. Geçen sene bu böyleydi. Anaokul aktivasyonu yapacak. Ayva yedik. Pas mezarlığı.
Sarmaşığı basabiliriz. Güzel. Elektro ruhu öldürdük yanlışlıkla. Vur Valkür. İşte bu. Da çarpması olan bir insanda kasırga olma ihtimali %1 falandır. Yani. <laughs> O yüzden de beklemiyordum ve anok aktivasyonu yaptı. Ya mezarlığı çok seviyorum, yanlış anlamayın ama mezarlık destesi bu deste diğer desteler yanında, hani bu videodaki bütün desteler yanında gerçekten sönük kaldı. Meta'da mezarlık oynayan çok kalmadı işte. Cadılı oynuyorlar genelde. Ki aslında bu videoda oynadığım 5 deste, oynayacağım daha doğrusu. 5 deste benim en sevdiğim 5 deste. O yüzden seve seve oynuyorum. O cellatın önüne balon basmak isteyebilir. O yüzden zehir basalım. Cellat kulübeyi öldürüyor. Barbar Varili basabiliriz. Kulübe. Cellat öl ama. Sarmaşa öl bir zahmet. Yok artık. Bir canı var ya. Kaybettik kuleyi. Bir canlı cellat yüzünden kule veriyoruz. Bir de ana kulesi açık. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bence bu maçı oynamayalım. <laughs> Ben sizi direkt diğer maça aktarayım. Çünkü buradan çevirmek hani %1 ihtimal falandır. Fırın. Ama vuracağını biliyorum. Kuleyi aldı zaten. Vurmasın sakın. Evet. Arkadaşlar ben sizi oyalamayacağım. <laughs> Siz diğer maça geçin. Şu son bir hata yapalım da dur. Yok baksana. Anokre'ye güveniyor şu an. Hayaletle başlayalım. Herhalde metada en önemli şeylerden bir tanesi bununla başlamak yani. Çoğu destede var zaten. Elektro ejder evrimi döndürebiliriz. Şu evrimi döndürmek için verdikleri her türlü kart bahanesi var ya, çok hoşuma gidiyor. Evet, üzerine şu anda tam canlı elektro ejder gelirken toplayıcı diktiği için 6 iksir geride olan bir rakibe saldırmamak burada çok zor. Direkt saldıracağım. Önüne altın şövalye. Seksin kule. <laughs> İksiri bitirdi. Hadi sağ kuleyi alın. Sağ kuleyle bir daha uğraşmak istemiyorum. Güzel. Şok birliğimiz var. Hepsini savunur mu? Hadi canım. Hasar yemiyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Orada şok birliği var ya, çok iyi çalışmadı mı? Evet. Toplayıcısı var bu arada ve bir tane daha toplayıcı attığı anda bayağı sağlam gelecek. Hayalet basabiliriz. Ya vurmayacağını biliyorum ama amacım evrim döndürmek. Birazcık da baskı yapmak. Şimdi adamın iki yönlü saldırması lazım. Çünkü bir tarafı elektro ejder evrimiyle çok rahat savunacağız. Diğer yerden vurması gerekiyor. Adam da bunu biliyordur. Şu an zaten 3000 madalyon civarında oynadığımız için herkes çok iyi oynuyor. Prens basalım bari. Normalde basmazdım ama toplayıcı atak yapacağı için bunu yaptım. Altın şövalye basıyorum. Arkasından bir şey basmayacağını biliyorum elektro ejder evrimimizden dolayı. Şimdi bastı ama geç kaldı. Şok birliği. Aman diyeyim.
Hayır. Dur. Sonunda. Elektroejder. Koruyalım güzelce onu. Tersten girecek şimdi galiba ama ne yapabilir ki maksimum? Çok iyi savunma. Son 30 saniye. Fazla zamanı kalmadı. Prens basabiliriz. Hasarı çok yüksek. Şok birliği. İlla büyüsü vardır şok birliğini öldürecek. Yoksa prensiz saldırmaz. Hadi elektroejder. İksirimiz bitti. Umarım tersten girmez. Geliyor. Altın şövalye özelliğini basarız sonra. Güzel. Evet, zaten zamanı kalmadı. <laughs> Çok iyiydi. Ve şimdi bakalım dünyada kaçıncıyız? Maçların hepsi böyle peş peşeydi. Bugün pazar, sezonun son günü bu arada. Ona rağmen beraber farklı farklı destelerle dünyada 414.lükten şu an dünyada 200, aynen 281.liğe kadar kastık. O zaman her gün 17 görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.